Sen kaça kadar okudun?
Ben sonuna kadar okudum.
Ne?
Üniversiteye kadar okudum ben.
Allah Allah.
E sen niye bir şey olmadı?
Ben bu kadar olabildim.
La sen niye bir meslek yoktur?
Yok,
Bak ya bak işte abi cahiller hep böyle. Benim kaynanam da böyle. Lanet olsun ya. Ya abi ne mesleği ne oğlum, adamın YouTube'da kazandığı parayı hangi okum? Bağırıyorum gene mal sahibi burada ya. İlla bir doktor olman lazım. İlla bir avukat olman lazım. İlla bir amına koyayım muhasebeci olman lazım. Aa.
mesleğim var.
Ne?
Ben bodyciyim, sporcuyum. Bodybuilding.
Torbacı?
Yok. <laughs> Vücut geliştirme. Sporcuyum.
Ha, sporcusun.
Aman abi
Şimdi döner der ki spor vücut geliştirmede para mı kazanılıyor?
torbacı morbacı yakma başımızı.
Yok canım. Zaten za, sen dedi ya dedi ben e,
Onu nasıl to- torbacı anladın?
Bak.
benim kulağımı biraz na.
Na.